Bir süredir kan kanseriyle mücadele eden usta tiyatrocu ve sinema oyuncusu Genco Erkal hayatını kaybetti. Acı haber Genco Erkal'ın kurucusu olduğu Dostlar Tiyatrosu'nun sabaha karşı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyuruldu. Paylaşımda, "Hoşça kalın dostlarım benim, hoşça kalın. Sizi canımda, canımın içinde, kavgamı kafamda götürüyorum. Hoşça kalın dostlarım benim, hoşça kalın. Resimlerdeki kuşlar gibi dizilip üstüne kumsalın, resimlerdeki kuşlar gibi dizilip üstüne kumsalın, mendil sallamayın bana, istemez, tek hecesiz elveda" ifadeleri kullanıldı. Usta oyuncu Genco Erkal'ın cenaze töreni sosyal medya hesabından duyuruldu. Merhum sanatçı Genco Erkal için Cuma günü saat 14'te Harbiye Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu'nda tören düzenlenecek. Törenin ardından Erkal'ın cenazesi ikindi vakti kılınacak cenaze namazıyla Zincirlikuyu Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanacak. 28 Mart 1938'de İstanbul'da dünyaya gelen Genco Erkal, 1959 yılından başlayarak Türkiye'nin önemli özel tiyatro topluluklarında oyuncu ve yönetmen olarak çalışmıştı. 1969 yılında bugün de sanat yönetmeni olduğu ve Türkiye'de tiyatronun gelişiminde öncü rol üstlenen Dostlar Tiyatrosu'nu kurdu. 1965 yılında Nikolay Gogol'un Bir Delinin Hatıra Defteri öyküsünü tiyatroya uyarladı. Türkiye'de batılı anlamda metne dayalı ilk tek kişilik oyun olarak sahnelendi. Yıllar boyunca 3 farklı yorumla sahnelediği bu eser onunla özdeşleşti. Erkal tek kişilik oyunların ustası olarak tanındı. Sanatçı, Aziz Nesin'den Haldun Taner'e, Nazım Hikmet'ten Behiç Ak'a ve Yaşar Kemal'e birçok sanatçının eserlerini tiyatroya uyarladı. Senfonik konserlerde birçok yapıtı anlatıcı olarak seslendirdi. Sinemada 1982 yılında At ve 1983 yılında Faize Hücum filmleriyle en iyi erkek oyuncu dalında Antalya Film Festivali'nde iki kez Altın Portakal ödülünü aldı.